Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar BTC'de dünkü kapanış benim için çok önemliydi ve bununla ilgili de önemli video paylaşmıştım sizlere. Şimdi aylık kapanışa geleceğim. Aylık kapanış mavi alan üzerinde gerçekleşti. 53.246 bölgesinde hemen kaldıralım şunları. Daha önceki çizgisel grafikte belirtmiş olduğum zirve üzerinde maalesef bir kapanış gelmedi. Bu birincisi. Şimdi bu bölgelerden sonra özellikle biraz daha dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Ama aylık bazda şu görmüş olduğumuz son yükselen mum açısından işin rengi, yani bir aşağı yönlü şu görmüş olduğumuz mum biraz tehlikeli olsa da ondan önceki mumun hacimsel olarak çok yüksek olması bir miktar iyi kabul edilebilir. Bundan sonra dikkat edilmesi gereken tek şey var arkadaşlar. Destek ve dirençler açısından takip edilmesi. Dünya piyasasında gelgitler devam ediyor açıklamalar sürdükçe. Burada benim tekrardan sizlere belirtmiş olduğum, yani bakın bugün aşıyla ilgili belli oranlarda açıklama geldi ve aşıların bu yeni varyantta da etkili olabileceğinden ilgili bilgiler paylaşıldı. Yani belli oranlarda bu bilgilerin bir miktar paylaşılması ve endişe oranının biraz daha düşürülmesi. Biden'ın yapmış olduğu açıklamalar var arkadaşlar. Tekrardan bir kısıtlanmaya, bir kapanmaya bu varyantın sebep olmayacağından bahsetmişti. Bu en azından ekonomik açıdan baktığımız zaman yani finansal sektör dışında reel sektör açısından da olumlu bir gelişme olduğu için finansal sektör de buna şu an için ayak uydurmuş durumda bu açıklamalara ve olumlu karşılıyor. Ama burada göstermek istediğim tehlikeli bir durum daha söz konusu. Aylık bazda özellikle benim için gerçekten S&P 500 çok tehlikeli bir destek alanından sonra tehlikeli mum kapattı. Bu mumlardan sonraki mumun şekli önemlidir aylık bazlı kapanış açısından ama bana göre bu saatten sonra artık dünya piyasalarında belli oranlarda önümüzdeki dönemlerde bunu zamansal olarak biraz beklemek gerekiyor. Yani daha önceki Mart çöküşüne benzer bir çöküş önümüzdeki 3-5 ay içerisinde çok net bir şekilde yapılacaktır diye düşünüyorum. Şu an için belli oranlarda zamansal olarak biraz beklemekte fayda var. Ve sizlere son söylemiş olduğum olay da gerçekten önemli. Büyük çöküşten önce son bir boğa hareketi ve akabinde çok sert geri çekebilirler. Bu yüzden önümüzdeki dönemlerde özellikle biraz daha dikkat etmekte fayda var. Şimdi dünya piyasalarından gelen durumlar, VIX endeksindeki tekrardan aşağı yönlü sert çöküş şu an için piyasalarda olumsuz havayı biraz dağıtmış durumda. Aylık kapanışlar da gelmişti. Bu açıdan da önemliydi. Şu an için aylık kapanışlar da ilk 4-5 gün önemlidir. Öncelikle bunu belirtmek gerekiyor. Yani yeni oluşacak mum için bir iğneleme hareketi mi değil mi? Bunu öncelikle öğreneceğiz. Bu bir.
Şimdi BTC açısından da birincisi aylık kapanışı zaten sizlere net belirttim. Bu saatten sonra günlük takip etmek önemli. Bunu tekrar belirtiyorum. Mavi alan benim için çok önemliydi. Akabinde bu alanlardan sonra katıl butonundaki arkadaşlarla ve sizlere net bir şekilde paylaştım. Biz hala stop olmadan takip ediyoruz. Neden? 4 saatte 56.006 hala bağımsız bir kapanış gelmedi. Şu an için kırmızı alanı kırdı. Burada aynı zamanda bir tobo kırılımı söz konusu ve kullanmış olduğum şuradaki indikatör özellikle yeni direnç bölümü kırılımı söz konusu. Kırmızı alan bakın kırılmış, mükemmel bir şekilde retest yapılıyor. Bu saatten sonra gidilebilecek hareket önemli. 4 saatliklere daha önce bakın şurada, şurada, şuralarda açılan dirençler şimdi hacimli bir mumla kırıldı ve yukarı yönlü hareket ediliyor. Birincisi benim için hala 56.000 bölgesi önemlidir. 56.500 bölgesi altı kapanışlar stop olarak değerlendirilebilir ya da 57.000 bölgesi altı bağımsız kapanışlar artık bu saatten sonra dikkat etmek gerekir. Dominansta bir miktar hareketlilik söz konusu olduğu için altcoin'lerde BTC'ye nazaran baskılanmalar devam ediyor. Ama burada tekrardan bakın BTC'de günlük baz dışında sizlere burada 3 günlük bir grafikte göstereceğim. Çünkü 3 günlük grafikler de benim için büyük önem arz ederler. Bakın burada 3 günlük grafikte yutan çok net bir mum var. Yani büyük fotoda istediğimiz bölgeler üzerinde kapanış gelmese de şu alan gerçekten önemlidir. Bakın önce şöyle göstereyim. Bakın şu mum. Ve 3 günlük grafikte tekrardan Fibonacci ortalaması kırılmış ve retesti gerçekleşiyor. Bir gün 7 saati var arkadaşlar şu an için bu mumun kapanmasına. Retest bölge üzerinde gerçekleşirse akabinde yeniden yukarı yönlü bir atak beklenebilir. Bu açıdan da dediğim gibi günlük bazda takip etmeye devam edeceğiz. Ve BTC'de söylemiş olduğum bölgeler altı stoplar önemli. Orta ve uzun vadeciler için şu an için 53.000 büyük bir kale olarak karşımızda duruyor. Ve bu kale kırılmayana kadar yeniden bir yani en azından şu an için yeniden bir ayı dönemiyle ilgili bilgiler paylaşmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Bunun dışında bakın şimdi lineer ölçekte şuradan çekmiş olduğumuz bir yükseliş trendi var. Bu birincisi şurada kale olarak duruyor ama bakın logaritmik ölçekte bu görmüş olduğumuz çizgi şu görmüş olduğumuz alana denk geliyor. Bakın şuradan birleştirdiğimiz zaman bu da bu bölgenin ne kadar büyük bir destek olduğunu gösteriyor. Logaritmik açıdan değerlendirdiğimiz zaman. Bu yüzden de bu bölgeler hala çok strong bölgedir. Yani 53.000. 53.000 altı bağımsız kapanış gelmediği sürece benim umutlarım şu an için kripto paralarda devam eder. Eğer bu bölge altında bağımsız kapanışlar gelirse o saatten sonra dikkatli olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Şu an için 4 saatliklerde, saatliklerde, 6 saatliklerde, 12 saatliklerde belli oranlarda direnç kırılımların çok iyi takip edilmesi gerekiyor. Ve piyasa şu an için hala olumlu sonuçlanıyor. ABD piyasaları açtıktan sonra da hala olumlu havalar devam ediyor. Bunları da tekrardan sizlere belirtmek istedim. Tron'u özellikle bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Neden derseniz 4 saatliklerde belli oranlarda kırılımlar söz konusu. Günlük oranda baktığımız zaman bakın şurada önemli bir alan kırılımı var.
Bakın açılan destek kırıldı, retest ve akabinde hareketine başlamış durumda. Burada özellikle aylık bazda diğer coinlerden biraz daha bağımsız bir durum söz konusu. Bakın burada Tron'da şu görmüş olduğumuz indikatör direnç bölgesi aylık bazda kırılmıştı ama retest tekrardan aşağı yönlü oldu. Mum şekli önemli aslında. Ama bunu haftalık baza getirdiğim zaman şurada görmüş olan alanın geçilmeye çalışıldığını görüyorum. 3 günlüğe geldiğim zaman tekrardan buradan destek alıp şuradaki Fibonacci ortalamasının geçtiğini düşünüyorum. Yani 0.1 bölgesi Tron'da hala çok önemli. Özellikle aylık bazda indikatörün direnç açması ve tekrardan bu direnç üstüne çıkmaya çalışması özellikle Tron'da biraz daha değerli. Bu yüzden Tron'u önümüzdeki dönemlerde biraz daha yakın takip edebiliriz. XTZ soranlar var hocam. Kırılım retest gelmişti. Bakın arkadaşlar XTZ'de ortalamalardan geri geldi. Şu an için hala kırmızı bölge üzerinde ama bakın 3 günlüğe geldiğiniz zaman işin rengi biraz daha farklı. Burada kırmızı alanın retesti gerçekleşiyor şu anda. Buna da bir gün 7 saat var. Bu yüzden bu saatler içerisinde de özellikle Tezos'a dikkat etmeye devam edeceğiz. Buradan hemen Shiba'ya geçeceğim. Shiba özellikle son dönemlerde çok incelemiş olduğum bir coin. Gelgitler devam ediyor ama bakın sizlere Shiba'ya şu görmüş olduğumuz alanlarda dikkat etmemiz gerektiği ilgili zaten tonlarca bilgi paylaştım. Şunun bir dönüşüm formasyonu olduğundan bahsettim ki hareket güzel bir şekilde devam etti. Ve şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra %33'lerden fazla ve şu görmüş olduğumuz tepki alanlarından sonra da ne kadar %49'luk bir hareket gelmiş ki bu güzeldi. Ben yeşil alan içerisinde en azından bir miktar girebileceğini düşünmüştüm ama maalesef o bölgelere iğnelemeleri bile zor yaptırdılar. Akabinde büyük tepki aldı. Çünkü bu bölge gerçekten yoğun bir şekilde alıcıların beklediği, hatta ondan önce bile balinaların hala deli gibi Shiba topladığıyla ilgili haber akışları devam ediyor. Burada 48.98 arkadaşlar, bakın günlükteki alan çok önemlidir. Bu alan 4 saatlikte kırıldı, retest gerçekleşti ama üstünde bağımsız bir kapanış gelmediği için ne oldu? Hareket maalesef devam edemedi. Bu açıdan da önemliydi. Ve şu an için haftalık ve günlük bazdan özellikle günlük bazını iyi takip edilmesi gerekiyor. 48.98 bölgesi üzerindeki günlük kapanış ve retestlerin iyi bir şekilde takip edilmesi gerekiyor şu an için Shiba açısından olayları değerlendirdiğimiz zaman. Dominans etkisiyle söylemiş olduğum gibi bakın altcoin'lerde hala hareketlikler baskılanıyor. BitTorrent paylaşmıştım. Tekrar paylaşıyorum. 3 günlükte şu görmüş olduğumuz alanlarda yine mükemmel bir dönüş söz konusu. Bakın şurada nasıl mükemmel bir dönüş olmuşsa burada da şu görmüş olduğumuz alanlarda destek açısından da 3 saatlik 3 günlükte bu çok daha net bir şekilde karşımızda duruyor. Bu yüzden burada kademeli bir şekilde şu 29.46 kapanışlar stop olarak değerlendirilebilecek bölgelerdi. Bunu da zaten defalarca sizlere söylemiştim arkadaşlar. İstenmişti. Linkte de arkadaşlar bakın şu an için kırmızı alan üstüne kendisini atmayı çalışıyor. Burada özellikle yükselen trend açısından değerlendirdiğimiz zaman yani trend kırılımı gelmişti zaten. Logaritmik ölçekte çok daha önceden gelmişti. Şu an için lineer ölçekte yine hala trend aşağı yönlü kırılmıştı. Yukarı yönlü hareket devam ediyor ama burada 29.26 benim hala kilit bölgem.
Bu bölge üstünde eğer bağımsız kapanışlar gerçekleştirirse o saatten sonra tekrardan istiyorsanız sizler de takipte bulunabilirsiniz. CRV'ye geleceğim. Önemlidir. Tekrar paylaşmak istiyorum. Bakın burada özellikle aylık bazda CRV'de bir kırılım ve retest olduğundan bahsetmiştim ki lineer ölçekte bunu biraz daha net göreceğiz. Bakın şu görmüş olduğumuz alanda CRV'nin bir retest yaptığından bahsetmiştik. Şu alan kırıldıktan sonra retest için, yani şu bölgeden sonra özellikle aylık bazda, şimdi haftalığa gelelim biraz. Bakın CRV'de haftalık bazda özellikle şu görmüş olduğumuz bakın indikatör daha önce buraya direnç açmıştı, geçemedi. Tekrar direnç açtı ve altında bağımsız kapanış gelmedi sürece bir problem olmadığından bahsettim. Bir. Dördüncü mumun bu işlerde çok etkili olduğundan bahsettim ki dördüncü mumun zaten etkisini burada çok net bir şekilde görüyoruz. Bundan önce BTC'de de çok net bir şekilde anlatmıştım bu durumu. Yani bu enteresan bir durum ve önemlidir. Şu an için bakın yukarı yönlü yeniden hacimsel, özellikle bakın daha önce geçilmemiş olan 4-7 bölgesi haftalıkta da aynı zamanda kırıldı ve haftalık retest ile beraber aylıkta da bu alanın tekrardan şu görmüş olduğumuz mumla birlikte kırıldığını görüyoruz. Bu CRV için olumlu bir sonuçtur. Bunu bilmek gerekiyor. Daha önce şu alana direnç açılmıştı ama hala CRV hareketine devam ediyor. Yutan bir mumla kapatmış günlüğü. Bu da önemlidir. Bu saatten sonra 4.76, hatta biraz daha önem verirseniz uzun vade için 4.56 kapanışla stop olmak kaydıyla tabii ki BTC hareketine çok ama çok dikkat ederek, bölgeler altındaki bağımsız kapanışlara dikkat ederek istiyorsanız sizler de buralardan CRV'yi takip etmeye devam edebilirsiniz. Tekrardan VET'e gelmek istiyorum. VET'i daha önce sizlere de paylaşmıştım. Katıl butonundaki arkadaşlarla da net paylaştığım bir coin'di. VET hala gelgitler yaşasa bile dün tekrar retest gerçekleştiriyordu. Hareketine devam etti. Şu görmüş olduğumuz alanlardaki trend dönüşümü açısından gerçekten önemliydi. Şimdi 3 günlük baza gelmek istiyorum. 3 günlük bazda da bakın alanların retesti hala devam ediyor. Ve yukarı yönlü hacim bakın mükemmel bir kanal aslında ve gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Özellikle şu an için 0.1244 bölgesi bakın mavi alanım yatay direnç bölgesi açısından çok önemli bölge. Bu bölgenin kırılıp kırılmadığını çok iyi takip edilmesi gerekiyor. Alan kırılırsa eğer yukarı yönlü hareketlerine devam edebilecek coinlerden birisi. Bu açıdan da dikkat etmek gerekiyor. Şu anda baktığımız zaman olayın bu anlamda önemli olduğunu tekrardan görmek. Bake çok incelemem istenilen coinlerden birisiydi. Gerçekten son dönemlerde sert satışların olduğu coinlerden birisi tekrardan. Bake'de önemli bir hamle var aslında. Ne derseniz arkadaşlar bakın şurada turuncu alanı görüyorsunuz. Bu bölge altı sarkmalar var, gelgitler yaşanıyor. Aslında benim için bu bölge altı önemliydi. Her altına sarkma bir alış fırsatıydı aslında. Daha önce belki şurada mükemmel bir şekilde takip ettik. Şu alanlarda harika bir şekilde takip etmiştik. Şu an için bakın 3 günlükte uzun bir süredir bakın şu alanlarda açmıştı. Şurada açmıştı ki hiç değmedi, mükemmel gitti. Burada çok önemli bir destek alanı açtı arkadaşlar ve altına iğnelemeler yapılsa bile üstünde kalmayı başardı 1.68 bölgesine. Hatta biraz daha netleştirelim. Evet, 1.68 bölgesi.
Bu neyi gösteriyor? Artık belki de 1.68 bölgesine dikkat etmek gerekiyor. Eğer 1.68 bölgesi altı bağımsız kapanışlar gelmezse arkadaşlar bu bölgeden sonra belki de yukarı yönlü yeniden hamle gerçekleştirebilir. Tabii ki bunun için BTC'nin izin vermesi gerekiyor. Eğer izin verirse bu saatten sonra belki de yeniden yeni hamleler görülebilir. Bu açıdan istiyorsanız sizler de dikkat ve stop bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olabilmişimdir. Sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoları beğenip paylaşabilirsiniz. Videolardan haberdar olabilmek için mutlaka abone olup zil butonunu açmanız gerekiyor. Daha fazla teknik verilerden faydalanmak istiyorsanız da katıl butonundan bana destek verebilirsiniz. Hepinizi seviyor, saygılar sunuyorum.